yirmi bir Mart günü saat on üçte Arabayatağı Pazar alanında Dehaklara karşı direniş ateşimizi yakmaya tüm Bursa halkını davet ediyoruz. Biliyorsunuz ki Mart ayı başta kadınlar olmak üzere Kürtler, sosyalistler ve ezilen tüm halklar için önemli bir ay. sekiz Mart, yirmi bir Mart ve bir Mayıs'ta devam eden anlamlı bir sürecin içine girdik. Biz kadınlar, isyanımız özgürlüğümüz içindir şiarıyla Türkiye'de ve Kürdistan'da görkemli, kararlı, umutlu bir sekiz Mart geçirdik. Bu kararlılığı yirmi bir Mart Nevruz'uyla sürdüreceğimizi inancıyla tüm kadınları alanlara davet ediyoruz. iki bin yirmi bir Nevruz'unun tüm dünya halklarına barışı, özgürlüğü, kardeşliği ve demokrasiyi getirmesini yürekten temenni ediyoruz. Dünya halklarının en fazla demokrasiye, özgürlüğe, kardeşliğe ihtiyaç duyduğu bu dönemde, pandemi koşullarında her yıl coş, her yıl büyük bir coşku, sevinç ve özlemle barışın müjdecisi olarak umutla kalıcılığını her zaman koruyan ve bütün bölge halklarının tarihsel değeri olan iki bin yirmi bir Nevruz'unu kutlayacağız. Her sene Dehakların zulmüne karşı Kavaların ruhu ile Newroz ateşini yakıyoruz. Bu sene de büyük bir inanç ve direniş ruhu ile alanlarda olacağız. İnanıyoruz ki bu topraklarda barış er ya da geç gerçekleşecek. Sürgünlerin ve katliamların tarihi olduğu kadar zulme karşı direnişin, başkaldırının tarihidir. Zafer zulüm edenlere karşı her zaman direnen, başkaldıranların olmuştur. Faşizmi yenelim, demokrasiyi inşa edelim. Newroz ateşiyle direnelim, özgürleşelim. Newroz, Piroz ve H D P Bursa Kadın Meclisi.
Bijî Newroz! Bijî Newroz!